Efendim, Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Başkanları Çalıştayı Afyon Sandıklı'dan yayınımız devam ediyor.
Ha, beraber.
Balıkesir Milletvekilimiz Sayın Ahmet Akın. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Selamlar, sevgiler.
Nasılsınız?
İyiyiz. Koşturmaya devam, mücadele ediyoruz.
Yoğun tempo. Bu çalıştayda biraz daha farklı bir motivasyon ve farklı bir enerji hissettik.
Her şey. Tabii var.
Doğru mu? Nasıl geçiyor çalıştay?
Var. Var çünkü ortada bir başarı var. Ortada büyük bir başarı var. Bu başarının mimarı Sayın Genel Başkanımız da burada.
Ekrana doğru dönsen biraz daha iyi.
Genel Başkanımız da burada. Onun da burada olması artı bir değer katıyor tabii. Burada uzmanlar, kendi konuda uzmanlar işte söylemler yapıyorlar. Bazı tavsiyelerde bulunuyorlar. Her şeyin özeti şu. Önümüzdeki bu kazandığımız 251 belediyelerimizle halkımızın karşısında halkımızın menfaatine, onun yararına çalışacağız. Ve bu yerel yönetimlerdeki başarılar bizi iktidara taşıyacak. O amaçla başarılı olmak zorunluluğuyla karşı karşıya bütün belediye başkanlarımız.
Sayın Genel Başkan'ın sabahki konuşmasında 31 Mart'tan sonra da mütemadiyen aynı kelimeleri duyduk biz ağzından. Satır aralarını okurken şöyle okuduk. Katılıyor musunuz? 31 Mart'tan sonra vatandaşlar, yurttaşlarımız bize çok büyük bir sorumluluk yükledi. Büyük bir mesaj verdi. Tabiri caizse ey CHP, size avans veriyoruz.
İyi çalışın.
Ümidimiz sizsiniz, umudumuz sizsiniz. Bir şans veriyoruz. Hadi yürüyün, genel seçimde sizi iktidar yapalım.
Bu kadar.
Bu mudur mesaj?
Kesinlikle. Kesinlikle. Çünkü şu anda Türk milleti büyük bir kıskacın içinde. Neden? Borçlu, sıkıntılarla boğuşan, artık bir korku devleti yaratılmış bir düzen var. Bundan kurtulmanın tek yolu demokrasiyle olur. Demokrasi için hak, hukuk, adalet diyerek yüzlerce kilometre yol yürüyen Sayın Genel Başkanımızın en büyük bakacağı konu bütün belediye başkanlarımızın hakkıyla, hukukuyla, adaletiyle belediyelerini yönetmesi, halkın menfaatine şeffaf, hesap verilebilir şekilde belediyelerin karşısında olması. Bu olduktan sonra, samimi olduktan sonra, şeffaf olduktan sonra zaten bu millet farkı görecektir aradaki.
Afyon Sandıklı'dan iktidarın ayak seslerini duyabiliyor muyuz?
Kesin diyor, geldi bile.
<laughs>
Geldi bile. Geldi.
Sayın Başkan'a ben de bir soru sorayım.
Biz inanıyoruz. Sonuna kadar. Ve bunun için de çalışıyoruz.
Evet.
Sayın Başkan, 31 Mart'la 23 Haziran arasında ne değişti Türkiye'de?
Vallahi ne değişti? Ben size ne değiştiğini söyleyeyim. Türk milletinin elindeki o en değerli değerlerinden olan demokrasiye el uzattılar. O eli de kestiler, attılar. Bu kadar basit.
Bu kadar net bir.
Bu kadar net.
Sayın Vekilim, şimdi ben bir İzmirli olarak buradan hemşerileriniz de seyrediyor.
Herkesin duymak istediği şey. Ha, Balıkesir'e de selam.
Balıkesir'e de selamlarımızı yollayalım.
Bir İzmirli olarak gurur duyuyoruz sizlerle.
Sağ estağfurullah, biz görevimizi yapıyoruz.
Müteşekkiriz. Neden? Belki olması gerekeni yapıyorsunuz ama o kadar farkınız o kadar net ortaya çıkıyor ki yaptıklarınız, dokunuşlarınız insanlara, insanların sizin gıyabınızda konuşurken Ahmet Akın dediğimizde o gözlerindeki ümit ışığı, umut ışığı, ben izleyiciler adına.
İnşallah. Ne mutlu, Allah razı olsun. Normal çünkü Ahmet Akın onlara en yakın.
Değil mi?
Bu kadar basit.
Değil mi?
Bu kadar basit.
Balıkesir'de ufak bir yaramız var ama onu çok fazla karıştırmayalım.
Aha olsun. Hiç önemi yok. Yapacak bir şey yok.
Her şeyin hayırlısı.
Önemli olan partimiz. Bizim meselemiz kendi meselemiz değil, memleket meselesi. Sorun yok.
Evet. Evet.
Sayın Başkan enerji uzmanı, o enerjisini de halka
Sorun yok. <laughs> Enerjiyi vermeye çalışıyoruz.
Evet.
yaymasını çok iyi biliyor.
Balıkesir Milletvekili Sayın Ahmet Akın yayın konuğumuzdu. Kısa bir ara daha sonra beraberiz.